Herkese merhaba, Feriştah Lezzetler kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte harika, en kolayından mercimek çorbası yapacağız. Hemen malzemeleri biraz göz atalım. iki su bardağı kırmızı mercimeği güzelce yıkadım. Bir tane iri soğanı böyle doğradım. Çeyrek çay bardağı kadar yağ var. Biraz et suyu kullanacağım. Daha önceden böyle et suyu kaynatıp buzlukta dondurmuştum. Çorbalarda çok güzel oluyor. üç çay kaşığı da tuz kullanacağım. Ben çorba kaynadıktan sonra üzerine azıcık nane ile karabiber de ekleyeceğim. Herkes yapmak zorunda değil. O yüzden e, malzemelere katmadım. Et suyu yerine bulyon da kullanabilirsiniz. Hatta isteğinize göre her ikisini de kullanmasanız da olur. Çünkü amacımız evde olan malzemelerle şipşak, hazır çorba gibi çorba yapmak. Evet, artık yapılışa geçelim. Uygun bir tencereye mercimeği aktarıyoruz. Sırasıyla tüm malzemeleri aktaracağım. Bu çorbayı pratik yapan çiğden olması. Hiçbir malzemeyi kavurmayacağım. Çorbalarda bulyonu tercih edenler de olabilir. Bulyon da kullanabilirler ama ben daha sağlıklı olduğu için evde kendim hazırladığım et suyunu kullandım. Şimdi ise çeyrek çay bardağı kadar sıvı yağını ilave ediyorum. Üzerine doğramış olduğumuz soğanı ekleyelim. üç çay kaşığı kadar da tuz ilave ediyoruz. Et suyunu da içine attıktan sonra üzerine yaklaşık bir buçuk ila iki litre arasında kaynar su ekliyorum. Tencereyi ocağa alıyoruz. Ateşi şu an harlı. Kaynadıktan sonra altını kısacağım ve yaklaşık yarım saate çorba olacak. Çorba yaklaşık yarım saattir kaynıyor. Ben şimdi birazcık nane ile karabiber ekliyorum. Yaklaşık bir dakika kadar böyle blender edeceğiz. Değerli takipçiler, şipşak çorbamız hazır oldu. Ben kızdırılmış tereyağı ve toz biberle çorbayı böyle süsledim. Evet değerli takipçiler, bu videonun da sonuna geldik. Videolarımı beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. En leziz ve pratik tariflerle Feriştah Lezzetler kanalında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.